İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar on dokuz Ağustos iki bin yirmi beş. Şimdi e, aşağıdaki katıl butonundan üye olan Mehmet Kurt arkadaşımızın üç tane hissesi var. Onları değerlendireceğim. Arkadaşlar YouTube'daki arkadaşlarımız eğer hisselerini değerlendirmemi istiyorlarsa haftalık iki hisse, haftalık dört hisse ve haftalık altı hisse paketlenen aşağıdaki katıl butonundan arkadaşlar eğer girerlerse üye olarak onların hisselerini tabii ki arkadaşlar yayınlayabiliyoruz. Bunun dışında TikTok'taki arkadaşlarımız da profil sayfamdan abonelik kısmından abone oldukları takdirde arkadaşlar onların da haftada bir hisselerini isteme haklarına sahipler. Onları da belirtelim. Ve şimdi hemen arkadaşlar şöyle bakalım Egepo'da Nasmet Özel Sağlık Hizmetlerinde. Arkadaşlar hissede baktığımız zaman yukarı doğru çıkış trendinde güzel bir hacim yakalamış. Buradan gayet de güzel bir görüntü var. Aslında bir çanak var arkadaşlar. Çanağı hızlı bir şekilde geçmiş. Yani şuradaki çanağı kendinize görüyorsunuz. Hatta şurada bir kanallaştıralım. İki tane burada formasyon gördüm. Bir tanesi arkadaşlar şu çanak bakın. Çanağı yukarı doğru kırmış. Şimdi buradan baktığımız zaman hisse tepenin sekiz yirmi aşağında dört yirmi iki olduğunu bakacak dört lira on iki lira yirmi kuruş. Çanağın katlama hedefi arkadaşlar on iki lira yirmi kuruşa kadar gelme potansiyeline sahip gözüküyor. Neye göre arkadaşlar? Bu çanak hedefi olarak karşımıza çıkan bir durum. Yani şuralara kadar on iki lira yirmi kuruş arkadaşlar. Logaritmik grafik olduğu için birebir uyum olmayabilir. Onu da söyleyelim. Bakın şuraya kadar arkadaşlar gelme potansiyeline sahip. Ha gelir mi? İnşallah gelir. Şu andaki hissenin fiyatı kaç? dokuz lira seksen dokuz kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında arkadaşlar ikinci neye baktığımız zaman ufak bir kanal görüntüsü oluşmuş gibi gözüküyor. Hemen şuna gösterelim. Bakın şuradaki arkadaşlar bir kanal görüntümüz var. Hemen şöyle bakın şu görüntü arkadaşlar. Şunu da bir kalınlaştıralım daha rahat görebilmeniz için. Hemen şöyle aşağıdan arkadaşlar bakın şöyle güzel bir kanal görüntüsü var arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şöyle bir görüntü arkadaşlar. Şimdi bu görüntüye baktığımız zaman hemen şöyle yukarıda bizim için zirve noktası veya bu kanalı kırabileceği nokta şu aşama gördüğümüz bugün itibariyle on bir lira sıfır yedi kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıda destek noktalarımız ise arkadaşlar bakın Bollinger Bandı'nın orta noktası olan şuradaki ince bir siyah çizgimiz var arkadaşlar. Şu bölge sekiz lira otuz bir kuruş ve aşağıda destek nokta, noktamızda arkadaşlar. Bakın bunlar hep bugünkü, bugün itibariyle arkadaşlar altı seksen üçte son destek noktamız olarak karşımıza çıkıyor. Ha, hisseye baktığımız zaman şu ne zamandan arkadaşlar bakın Mart'tan sonra hatta Nisan itibaren hacim artışı hisse için arkadaşlar güzel olumlu yansıma ihtimalini karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde diye söyleme imkanımız olsun. Ha, hissede arkadaşlar dediğim gibi bir testere piyasası ağırlıklı olarak gidecekmiş gibi gözüküyor. Yani testere piyasası dediğimiz olay şu arkadaşlar kabaca yani şu görüntü arkadaşlar. Yani şöyle bir görüntü devam eder gibi diye düşünüyorum ama tabii yukarıda şu kanal direncini kırmaz ise. Hayırlısı diyelim, güzel bir hisseye benziyor ama şu aşamada en azından benim şu aşamada alabileceğim bir hisse değil. Neden? Çünkü şu anda yükselişte arkadaşlar. Hani geri çekilme potansiyeli e, düzeltme anlamında şu testere piyasası için konuşuyorum. Yükselme potansiyelinden biraz daha fazla gibi gözüküyor. Bakın trendten bahsetmiyorum arkadaşlar. Şu andaki mevcut kısa vadeli durumdan bahsediyorum.
Ve gelelim arkadaşlar yeşil yapıya baktığımız zaman yeşil yapıda şöyle bir aslında güzel bir görüntü var mıdır? Bakalım zorlayacak mıdır? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Genel görüntü var arkadaşlar. Bakın yukarıda benim gördüğüm kadarıyla üzerine bir kapanış yapmış. Gayet de güzel. Buradan tabii ki hacimli beraber kapanışımı yapmış. Evet, hacimle beraber bir kapanış yapmış. Kanal genel görüntüyle arkadaşlar bu şekilde çıktı. Şimdi buradan baktığımız zaman hissenin burada en azından bir iki üç gün veya üç gün diyelim arkadaşlar geçirmesi lazım ve hacimli bir şekilde hacim oluşmaya başlamış. Bunun üzerindeki üç günlük bir geçiş arkadaşlar yeni bir kanal açma imkanımızı karşımıza çıkabilir. Grafik logaritmik arkadaşlar. Onun için çizgiler böyle çarpık çurpuk olabiliyor. Bakın şöyle bir görüntü arkadaşlar. Kabaca tekrar gelme imkanı var. Açıkçası şöyle. Yani buradan tekrar yeni bir yukarıya doğru gitme olasılığını karşımıza çıkarabilir. Onu da belirtmekte fayda var ama hacim gayet güzel, onu söyleyeyim. Eğer burada kalıcılık sağlayamazsa arkadaşlar sırasıyla destek noktamız iki yirmi beş. Onun altına baktığımız zaman arkadaşlar en yakın bir altmış dokuz. En kötü senaryoda arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla bir sıfır dokuz ama hani buralara kadar gelir mi? Yani geçmişten baktığımız zaman arkadaşlar tepe noktası üç otuz birden baktığımız zaman hemen şöyle bir kırk üç kırk yediye kadar bir geri çekilmeden bahsediyor. Yani yarı yarı yüzde ellisi kadar kaybetmiş. Onun için şu kanalın üzerinde kalabilmesi arkadaşlar bizim için önemli. Bu seviyede kaç bugün itibariyle baktığımız zaman iki lira elli altı kuruş arkadaşlar. iki lira elli altı kuruşun üzerinde kalıcı olması bizim için iyidir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi e, hacim olması sadece burada beni sevindiriyor. Ha ben bu hisseye <laughs> girer miydim arkadaşlar? Ya ben bu tür hisseleri genelde yani bu kadar hızlı yükselmiş hisseleri çok da açıkçası benim karakterime uygun bir hisseler değil. Tabii kazandırmaz demiyorum arkadaşlar. Yani burada illa benim her dediğim çıkacak diye <laughs> yüzde yüze bir durum yok. Şimdi Yataş'a bakalım arkadaşlar. Yataş'tan anladığım kadarıyla bir çanağa doğru gitmeye hedefi var gibi gözüküyor. Hissede arkadaşlar bakın kısa vadede güzel bir trend yakalamış gibi gözüküyor. Yükseliş trendi ne zamandan itibaren? altıncı ayın başından itibaren. Şimdi aşağıda destek noktamız bugün itibariyle şu Bollinger bandı arkadaşlar orta noktası olan bakın şuradaki ince siyah bir çizgimiz var. Burası arkadaşlar bizim için şu aşama destek noktası. Bugün itibariyle yirmi dokuz lira otuz dört kuruş. Bu aklımızın ucunda bulunsun. Yani buraya kadar geri çekimler doğal sayılabilecek geri çekimler tabii üze, üzebilecek mi? Tabii ki üzebilecek arkadaşlar. Yani otuz iki liradan yirmi dokuza demek yüzde ona yakın bir kayıp demek. Velhasıl arkadaşlar bunun dışında aşağıda e, yine benzer bir destek noktası yirmi dokuz lira yetmiş iki kuruş civarında. Yukarıda arkadaşlar bakın bir çanak hedeflemesi yapacak ise ilk direncimiz bizim için otuz yedi, otuz altı, otuz yedi, otuz altı, ikinci direncimize kırk olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu yükselişte çok ciddi bir hacim artışı yok. Bu yüzden açıkçası beni biraz tedirgin ediyor yükselişin kalıcılığı anlamında. Tabii hiçbir hisseye gitmez demem, hiçbir hisseye düşer demem arkadaşlar. Ama genel görüntü hacimli olaydı biraz daha böyle işimize yarar gibi gözüküyordu. Son bir şey daha söyleyelim arkadaşlar. Bakın şu görüntüyü de karşıma çıkaralım. Şurada bakın yukarıdan bir görüntüyü çıkardığımız zaman da bakın arkadaşlar siz kendinize görüyorsunuz. Şuraya hafiften aşağı indireceğiz herhalde. Hemen şöyle evet.
Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı arkadaşlar. Burada da gördüğüm kadarıyla şurada, evet şurası da olacak gibi gözüküyor. Hisse tam yerinde durmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Buraya da dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Yukarı atarsa arkadaşlar hacimli bir atışta evet yeni bir rotadan, yoldan bahsedebiliriz. O zaman kırklı seviyede rahatlıkla konuşma imkanımız olabilir. E, ama yukarı hacimli atamazsa arkadaşlar aşağı doğru bir çekilmeden de bahsetme imkanımız olur. En yakın desteğimiz de yirmi dokuz otuz dört. Evet Mehmet Bey, genel görüntü bu şekilde inşallah arkadaşlar. Alt tut sat tavsiyesi kesinlikle değildir. Bunlar benim kendi riskime göre değerlendirdiğim, teknik olarak değerlendirdiğim hisseler. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.